Game yeni başladı, bunu seyret. Buradayım, kaçmadım, bunu seyret. Hala bir hastayım, seviyorum yazmayı, arkana yaslanıp bunu seyret.
Ben daha koşmaya başlamadım, henüz bebek gibi emekliyorum. Koşmak için bana gerekli olan tüm enerjiyi bedenime yedekliyorum. Dinleyici bir tek diss istiyor, rap'e emek vermeyene melek diyor. Ama onları buradan silmem için bana yanıt vermeleri gerekmiyor. Evet, kartlarımı açık oynuyorum fakat istemiyorum pisleşmeyi. Ben onları öldürüp pisleşlerini bir streç filmle streçleyip bir koleksiyon yapmak istiyorum. Çünkü karınlara ilk geçtiğimden beri gündem benim ama camiadan nefret ediyorum dilkeş gibi. Sloganım orta parmak benim, havaya kalkan bir pankart gibi. Rap denilen bu kaltakla yatmak şeytanın yatağına yatmak gibi. Sektör tüketti takatimi, benim kavgam belli bu A K kırk yedi. Fan katiliyim ve ısıracağım senin kemik kitleni bir kangal gibi. Ülkenin yarısı yani cahil ve bağnazlar. Bir şarkıda aşk için ağlarsan emin ol onlar da altta kalmazlar. Ben bu alçakları gammazlamak için buradayım. Ben bunu yapmazsam diğer korkaklardan ne farkım kalır? Artık öfkem de daha fazla. Nasıl ya, melanko tarz rap değil mi? Evet değil, benim bahsettiğim bir rapçinin içinde hapsettiğini, yazdığı hissi bir kasvet değil, benim kastettiğim mi? Kastettiğim mi? Orospunun önünde dans ettiğini hayal edip de aşk yazanlar onlar sadece bir kadına hasret değil ki. Orospu direktmen am sevgisi, morospu şöhret şans sevgisi, para sevgisi, para sevgisi. Maksat daha çok fan kitlesi. Biz ne yapsak tutmayacak asla, baksana yetişen çok aptal bir nesil. Aşkım geri dön kalbimdesin de terk edilen her mal dinlesin. Jagger sadece funny değil, sadece ot ya da bali değil. Ben bu rakibe bir makine gibi vuruyorum, bana Rocky ya da Muhammed Ali değil. Yer altının en sert bariyerine çarptım, panik yapma hadi. Hadi. Eski sevgilinin bacak arasına bak, işte senin müzik kariyerin.
Game yeni başladı, bunu seyret. Buradayım, kaçmadım, bunu seyret. Hala bir hastayım, seviyorum yazmayı, arkana yaslanıp bunu seyret.
Darmadağınım rüküşüm acım. Harbi dostlar üşüşüp başıma dediler hadi çek düşünüp taşın. Hayatım eksin düşüşü gibi darmadağınım rüküşüm acım. Harbi dostlar üşüşüp başıma dediler hadi çek düşünüp taşın. Koş yakala düşünü veya pes edip düşünü kaçır. Ama bu sekmez hayal dünyan büyüdüğün an küçülür acı. Günaydın doktor. Uyandım bu gece kesip ilacı. Ot içip araçta gezinip aşırı kaçıyoruz, müziğin sesini açıp. Karım desen bu toplum.